Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İzmir ikinci Bölge yedinci sıra adayı Savcı Sayan, yıllarca Deniz Baykal'ın en yakınlarından biri olarak bilinen bir isim. Teşkilattan Cumhuriyet Halk Partili, gençlik kollarında başlayan siyasi kariyerinde parti meclisi ve Merkez Yönetim Kurulu üyeliklerine kadar yükseldi. üç yıl önce partiden ihraç edildi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı Savcı Sayan Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Savcı Bey, hoş geldiniz.
Mirgün Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Öncelikle ben ihraç edilmedim.
Teşekkür ediyorum.
Ben e, e, adaylık için başvurduğumda C H P'den e, istifa ettim. İhraç bir yalandır. Evet, bir ihraç ettiler fakat ben Yüksek Disiplin Kurulu'ndan tekrar geri döndüm. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi bilerek yapıyor. İtibarsızlaştırmak için yapıyor. Öyle bir şey yok. Önce onu bir düzeltelim.
Peki.
Buyurun şimdi.
Ee, şimdi ikinci bölge yedinci sıradan adaysınız İzmir'de. Ee, ve bazıları için bu çok keskin bir geçiş, bir dönüş. Çünkü Baykal'ın istifa ettiği e, basın toplantısında sizin haykırışınız, gözyaşı dökmeleriniz, babamı e, kaybetmiş gibi oldum diye e, bu durumdan duyduğunuz üzüntüyü dile getirmeniz, sonra Kılıçdaroğlu'nun seçilmesinden önce Baykal adına yaptığınız girişimler herkesin aklında. Bu görüntüler de nitekim oradan. Şimdi yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir numaralı rakibinden aday olduğunuz zaman bu yadırganıyor haliyle. Ee, bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Evet, net bir şekilde açıklayayım. Öncelikle herhalde benim dönüşüm Sayın Kılıçdaroğlu'nun cemaate yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. Paralel örgüte yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. İkincisi benim ağlamam. Ben öyle bir aileden geldim. Dava arkadaşlarımı, yol arkadaşlarımı makam ve mevki uğruna satmam. Sayın Kılıçdaroğlu gibi e, Sayın Baykal'ın evine gidip aday olmam. Ondan sonra aday olacak dönüşleri yapmam. M Y K'da ben o kirli koltuğa oturamam. Ondan sonra gidip aday olmam. E, benim oradaki ağlamamın bir başka sebebi de vardı. Ben e, o günkü şartlarda Türkiye'nin geleceğini az çok okuyabiliyordum. Sizin medya grubunun, Türkiye C H P'nin, sizin medya grubunuzun eline geçeceğini bildiğim için biraz da ondan da dolayı hıncımdan ağlıyordum. Yani eğer ben Baykal orada giderse bir gün bizim parti...
Nasıl olmuş o iş Savcı Bey? Savcı Bey, şimdi bir dakika, lütfen ithamlarımızı ölçülü olalım. Ee, ve burada birbirimizi kırmak üzerine yayına davet edildiğiniz yerde lütfen bir dakika, lütfen yayına davet edildiğiniz yerde a, a, asgari etik kurallarını e, çiğnemeden birbirimizle muhatap olalım.
Siz de ölçülü olacaksınız efendim, ölçülü karşı... Yani sizin gibi konuşmak zorunda değilim.
E, yani bu yayın tatsızlıkla ilerlemesin.
Efendim o zaman siz o o o siz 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 o görüntüleri verince
Ben sizi ben size bir ithamda bulunmadım. Durumunuzu açıklamanız için sizi davet ettim. Lütfen siz de o ölçüde eğer şey yaparsanız.
efendim siz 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 doktor değilsiniz, benim durumumu teşhis etmek e, niye bu kadar sizi ilgilendiriyor? Çünkü siz bu yayın grubu olarak bugüne kadar Türkiye'nin birliği, beraberliği için hiçbir çaba sarf etmediniz ki. Ne zaman ki bir nifak sokmak için işinize bir şey geliyorsa onu değerlendiriyorsunuz. Beni de onun için çağırmışsınız ama ben o çağırdığınız insanlardan değilim. Gittiğim her yerde aynı konuşurum. Dolayısıyla ben gelirken bile Aydın Doğan grubunun beni çağırmasının sebebi beni çok sevdiklerinden, övdüklerinden falan değil.
Savcı Bey, sizin şahsiyetiniz, siyasi kimliğiniz, siyasette tuttuğunuz ağırlık, siyasette kapladığınız ağırlık ülkede herhangi bir kişinin nifak sokması için işe yarayacak bir ağırlık değil.
Böyle bir böyle bir yayın için çağırdıklarını biliyorum.
Öncelikle isterseniz bunun bir farkına varın da. Siz yanaştığınız partide İstanbul'da, İzmir'de yedinci sıradan aday gösterilmiş bir insansınız.
Vallahi ben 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 sizin ben
Yani eğer bu kadar makbul bir insan olsaydınız sizi yedinci sıraya koymazlardı herhalde, değil mi?
siz
Yani eğer böyle saygısızca konuşacaksanız bunun da cevabını alırsınız.
ben zaten ben sizden çok makbulum. Yedinci sıra benim nöbet yerimdir. Ben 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 Türkiye'nin savcılarından sonra Berkin Elvan için at, attığınız tweet'i bildiğim için sizin ne kadar makbul olduğunuzu biliyorum. Dolayısıyla benim makbuliyetimi ölçecek kadar bir makbul adam olmadığınızı biliyorum.
Ha bunu söylemek için, bunu söylemek için zahmet edip de yayına gelmeseydiniz, sizi davet ettiğim zaman o zaman bunu telefonda konuşsaydık.
Sayın Cabas, Sayın Cabas, siz de zahmet edip çağırmasaydınız.
Bunu Türkiye'nin önünde yapmakla gerçekten bir şov yapmak niyetinde olduğunuz anlaşılıyor.
Ben sizin ne kadar makbul bir insan olduğunuzu biliyorum.
Ama bunu bana söylerseniz de ağzınızın payını alırsınız.
Ben sizin Türkiye'yi ne kadar karıştırmak istediğinizi biliyorum. Sizin Doğan grubunuzu biliyorum.
Bu terbiyesizliği de sizinle daha fazla sürdürmeyeceğim.
Sizin manşetlerinizi biliyorum.
Çünkü sizin yaptığınız şey davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret etmek.
Sesindeki duruşunuzu biliyorum. Siz Türkiye düşmanı yayın yapan bir kuruluşsunuz.
Bunun da üstelik yaptığınız şeylerin en ayıbı olduğunu söyleyemem.
Beni niye çağırıyorsun o zaman? Beni çağırıp susturacak mısın?
Bugüne kadar hiç de öyle iyi ve saygıdeğer bir profil çizmediniz.
Beni Kılıçdaroğlu'yla mı karıştırdın? Ben Türkiye sevdalısı bir insanım.
Türkiye sevdanızı alın o zaman, çok güzel yeni partinizde kanıtlayın.
Mirgün Cabas, sen beni durduramazsın. Metin Uca, Mirgün Cabas.
Ama bunu davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret ederek yapmayın.
Sizin Türkiye için neler yaptığınızı biliyorum. Sizin Türkiye'nin aleyhine neler çevirdiğinizi biliyorum.
Şimdi de rica ediyorum sizden, ya siz sesinizi kesin ya da ben sizi yayından alacağım.
Sizin Almanlarla nasıl çalıştığınızı biliyorum. Eğer sesimi kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen Savcı Sayan'ı yayından alın. Teşekkür ederim. Bir sonraki konuya geçeceğiz. Bir küçük reklam arasından sonra.